Sevgili çocuklar merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Hoş geldiniz. Bugün size 2. sınıf hayat bilgisi dersi yakın çevremizdeki doğal unsurlar konusunu anlatacağım. Şimdi önce birkaç soruyla dersimize hazırlık yapalım. Çocuklar, yaşadığımız yerde, ülkede, coğrafyada bizim çevremizde bulunan bazı şekiller vardır. Bunların bazılarını insanlar yapmıştır. Bazıları da insanların elinin değmediği, tamamen kendiliğinden oluşan şekillerdir. İşte biz doğada kendiliğinden oluşan, insanların elinin değmediği şekillere doğal unsur diyoruz. Şimdi doğal unsurlara örnek vermek gerekirse işte nedir? Hava sıcaklığı, yağmur, deniz, dağ, akarsu, orman, ova, yayla gibi unsurlar doğal unsurlara örnektir çocuklar. Şimdi biz bu doğal unsurları insanların yaşamlarını devam ettirebilmesi için çok önemli görüyoruz. Bu doğal unsurlar olmazsa insanlar ve diğer canlılar mümkün olduğunca zorluk yaşarlar. Bu yüzden biz bunları korumalı ve hayatımızı devam ettirebilmek için sahip çıkmalıyız. Biz bu unsurları çocuklar yer şekilleri, toprak yapısı, su kaynakları ve iklim koşulları şeklinde inceleyebiliriz. Öncelikle çocuklar biz yer şekillerinden başlarsak eğer, şurada yer şekilleri yaşadığımız yerin özelliklerini belirler. Nedir bunlar mesela? Şimdi dağlık arazilerde yaşıyorsak oraya ulaşım zordur. Tarım olanakları kısıtlıdır. Neden? Düzlük alanlar az olduğu için buralarda tarım alanları oldukça azdır. Genelde bu bölgelerde hayvancılık yapılır ama hayvancılık da genelde yaylaya göç veya yayla ve köy arasında sürekli gelip giden bir yapıda oluyor. Çünkü hayvancılık yapabilmek için geniş otlaklara ihtiyaç vardır çocuklar. O yüzden dağlık bölgelerde yaşamak ulaşım ve tarım olanakları açısından kısıtlıdır. Bu yüzden buralardaki ekonomik gelirler kısıtlı olduğu için buralarda daha az sayıda insan yaşar. Dolayısıyla biz insanları bir yerde yoğun olarak yaşatabilmek istiyorsak oranın ekonomik kaynaklarını biraz geliştirmemiz gerekir. Dağlık alanlarda da bu söylediğim ulaşım ve tarım konusunda sıkıntılar olduğu için de insanlar buralarda daha az sayıda yaşar. Dağlık arazi dediğim çocuklar dağlarda, dağların arasında yaşanılan, ulaşımın zor olduğu yerler. Peki Dağlık alanlarda ulaşım ve tarım zor olduğu zaman bu dağlık alanların bir de tam tersi var. Düzlük alanlar. Biz ne diyoruz böyle alanlara? İşte ova diyoruz. Bu ovalarda olanaklar daha geniştir. Yol yapmak daha kolaydır. Tarım yapmak daha kolaydır. Hayvancılık yapmak daha kolaydır. Neden? Çünkü buralara yol geldiği için, yol olduğu için, ulaşım olduğu için biz buralarda yaşamanın kolaylıklarını hissediyoruz. O yüzden bu bölgelerde insan sayısı genelde daha fazladır. Mesela dağlık bölgelerde tarım yapmak yeryüzünden daha zorken düzlük alanlarda modern tarım yapılabilmektedir. Modern tarım nedir? Modern tarım çocuklar makinayla yapılan tarımdır. Nedir bu makineler? İşte traktör, pulluk, biçer döver gibi makinalardır. Bunlar makineler dağlık alanlarda hareketi az olduğu için kullanımı zor olur. Ancak ovalarda bunları kullanmak daha kolaydır. Bu durumda insanlara kolaylık sağlamaktadır. Yine çocuklar yakın çevremizde düzlük alanlar, otlaklar varsa büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, inekler, koyunlar gibi hayvancılık türleri de yapılabilir. Bunu daha önce size yakın çevremizde üretim konusunda anlatmıştım. Şimdi aynı zamanda düzlük alanlarda arıcılık yapmak daha kolaydır. Neden? Otlak çoktur, çiçek çoktur. Arılar çiçeklerden bal topladığı için arıcılık yapmak daha kolaydır. Gene ormanlık bölgelerde arıcılık, suya yakın bölgelerde ise su dediğimiz çocuklar akarsular olur, göller olur, denizler olur. Gene düzlük alanlarda, suya yakın bölgelerde ise balıkçılık geçim kaynakları arasındadır. Dolayısıyla çocuklar yaşadığımız yerde bizim yer şekilleri hayatımıza etki ediyor. O yüzden yaşadığımız yeri seçerken yer şekillerine göre seçiyoruz. Mesela toprak diğer bir madde olan doğal unsurlardan, incelememiz gereken unsurlardan diğer bir madde olan toprak yapısında ise ülkemizde ve dünyanın her yerinde bitki yetiştirmek için toprak yapısına dikkat edilmelidir çocuklar. Neden? Çünkü uygun olmayan toprakta istediğimiz bitkiyi yetiştiremeyiz. Mesela çöller. Çöller bildiğiniz kumdur. Kumda da doğru düzgün bir bitki yetişmez. Oralarda sadece genelde kaktüs gibi, Az suya ihtiyacı olan bitkiler yetişir. Çünkü kum suyu pek tutamaz. Dolayısıyla oralar çok sıcak, geceleri çok soğuk olur. Dolayısıyla kumlu topraklar pek ürün yetiştirilebilen topraklar değildir. Tamamen kumlu topraklar. Tabii kumla karışık topraklar var. Onları size anlatacağım. Şimdi her bitki her yerde yetişmez. Bunu size az önce açıkladım. Mesela humuslu topraklarda her türlü bitki yetişirken kumlu toprak su tutmaz. Killi toprak ise çok su tutar. Nemli bir topraktır. Suyu kolay kolay dışarı vermez. Çok su sevmeyen bir bitki bu kirli toprakta yaşayamaz. Çamur, çünkü bu bildiğin çamur olur. Kireçli ve taşlı toprakta ise bitki kökleri kök salıp tutunamaz. Bunun için de kökleri çok büyük olmayan bitkiler genelde bu topraklarda yaşar. Şimdi çocuklar şöyle bir durum var. Bir de taşlı topraklar var. Yani toprak ama içinde taş da var. Bu taşlar bizim tarım araçlarını kullanırken tarım araçlarına zarar verir. Mesela ne yapar? İşte traktörle pullukla sürerken pulluğun dişlerini kırar. Bu pulluğu tamir ettirmemiz gerekir. Biçer döver ekinleri biçer döverken, toplarken, hasat ederken bu taşlardan bir tanesi biçer döverin içine girerse biçer döverin makinanın parçalarını kırmasına sebep olur. O yüzden taşlı topraklarda da biz makinaları kullanırken çok zorlanırız. Mesela kirli toprak dedik. Kirli topraklarda ne yetişir? İşte fasulye yetişir, nar ağacı yetişir, işte karpuz, ayçiçeği gibi bitkiler yetişebilir. Kireçli topraklarda buğday, ceviz, tütün, kayısı gibi bitkiler. Kayısı çocuklar ağaçtır. Kayısı ağacı gibi bitkiler, ağaçlar yetişirken kumlu topraklarda genelde işte havuç, kestane ağacı, turp, çam ağacı gibi bitkiler yetişebilir. Çocuklar taşlı topraklarda genelde armut, ardıç ağacı gibi, armut ağacı gibi bitkiler yetişir. Humuslu topraklar ise çocuklar, burada bahsettiğim humuslu topraklar ise genelde bu topraklarda her türlü bitki yetişir. Çünkü en verimli toprak türü bu humuslu topraktır. Şimdi çocuklar bitkisel üretim için en verimli toprak humusludur demiştik. Bunda da tekrar söylüyoruz, her türlü bitki yetişir. O yüzden biz tarım yaparken mesela humuslu toprakları tercih etmeliyiz. Evimizdeki saksılarda humuslu toprakları tercih etmeliyiz. Yani toprak çeşidi, toprak yapısı bizim için çok önemlidir çocuklar. Şimdi diğer bir madde, çevremizdeki doğal unsurları bizi yaşamımızı etkileyen maddelerden birisi de iklim koşullarıydı. Şimdi iklim koşulları çocuklar insanları etkilediği gibi bitkileri de etkiler. Mesela insanları nasıl etkiler? Çok sıcak bölgelerde yaşıyorsak insanlar daha ince kıyafetler giyerler. İşte kısa kollu tişörtler giyerler, şort giyerler, işte ince pantolonlar giyerler. Çok güneş varsa şapka takarlar gibi. Ama soğuk bölgelerde yaşayan insanlar ne yapar? Kalın montlar giyer, çorapları bir iki kat giyer, işte kalın pantolonlar, kalın kazaklar giyer. Başlarında bere olur, atkı olur, ayaklarında su geçirmeyen botlar olmasına dikkat ederler. Çünkü çok soğuk olduğunda ayaklarımız ıslanırsa donma ihtimali var. Demek ki biz iklim koşullarında kendimize dikkat ederken ve bitkiler de buna illaki dikkat edecektir. Nedir mesela? Çay bitkisi mesela yağışlı bölgeleri tercih ederken buğday çok yağmur sevmez. Mesela ilk büyürken biraz suya ihtiyaç duyar ama tam büyüme aşamasındayken çok yağmur yağarsa buğday çürümeye başlar. Güzel verim vermez. O yüzden her bitkinin yaşadığı iklim koşulu farklıdır. Biz de bu yüzden çocuklar iklim koşullarına kendimize dikkat ettiğimiz gibi bitkiler için, hayvanlar için de dikkat etmeliyiz. Şimdi nedir bu? Bazı bitkiler soğuk iklime dayanıklıyken bazı bitkiler de sıcak iklimi severler. O yüzden biz ne yapıyoruz? Tekrar söylüyorum. Bitkileri yetiştirirken hangi iklim koşulunu sevdiğine göre <coughs> buna uygun bir şekilde <laughs> bitkileri yetiştiriyoruz. Şimdi doğal unsurlardan bir diğer konu olan su kaynakları konusuna geçelim. <coughs> Canlıların her zaman suya ihtiyaçları vardır. Bunu size daha önce bitkiler ve hayvanlar konusunda anlatmıştım. O yüzden tarih boyunca insanlar su kaynaklarının olduğu yerlere yakın yerlerde yaşamışlardır. İşte suya yakın mağaralarda yaşamışlardır. Su ovalarda yaşamıştır. Çünkü ovalarda bol miktarda su vardır. Su, içme suyu, sulama suyunun olduğu yerlere seçmişlerdir yaşamak için. Ama günümüzde buna gerek yok. Neden? Çünkü insanlar ne yapıyorlar çocuklar? Barajlar yapıyorlar. Barajlardan sulama kanallarıyla yaşadıkları yere su taşıyabiliyorlar. Suya yakın olmak insanların ihtiyacına kolay ulaşmasını sağlar. İnsanların ihtiyaçlarını sağlarken bitki ve hayvan yetiştirilmesine de kolaylık sağlar. Ne yapıyoruz o yüzden çocuklar? Biz bir bitki yetiştirmek için barajlar yapıyoruz, göletler oluşturuyoruz, suyu tarlalara getirecek sulama kanalları oluşturuyoruz. Bu sulama kanallarıyla da tarlalarımızı sulayıp ürünlerimizi yetiştiriyoruz. Çocuklar suya yakın yerler, yani suya yakın yerler derken işte deniz kenarı, göl kenarı ve akarsu kenarı, ovalar gibi. Çünkü ovaların içinden genelde akarsular geçer çocuklar. Buralarda ne yapıyoruz? İşte genelde balıkçılık yapıyoruz. Balıkçılık bir gelir kaynağı olarak bizim geçim kaynaklarımız arasında oluyor. Bir de biliyorsunuz sıcak bölgelerde deniz suyu sıcaklığının uygun olduğu yerlerde de bol miktarda turizm için oteller açılıyor. Yurt dışından veya yurt içinden bu insanlar buralara tatil yapmaya geliyorlar. Bu da turizm gelir kaynağını bize oluşturuyor. Evet çocuklar, biz çevremizdeki doğal unsurların yaşamımıza etkisini bu şekilde açıklayabiliyoruz. Çocuklar, bu konumuz şu anda buraya kadar. Yeni konularda, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bizimle beraber yeni konularda buluşmak üzere. Hoşça kalın.